Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi iki A Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kombinasyon testlerinin son testi olan dördüncü testin çözümleriyle beraberiz. İsterseniz beraber testi çözmeye başlayalım. Şimdi testimizin ilk sorusunda şöyle bir şey söylemiş. Aynı düzlemde bulunan herhangi üç doğrusu olmayan yedi nokta kullanılarak birer kenarları çakışık kaç farklı üçgen çifti elde edilir demiş. Şimdi mesela şöyle bir örnek yapalım. Şöyle biz bir tane kenar yakalayalım. Daha sonra mesela iki tane daha noktayla beraber bunları buraya birleştirdiğiniz zaman siz ne elde edeceksiniz? Bizden istediği şart olan birer kenarları çakışık üçgen çift elde edeceksiniz. O zaman biz yedi noktadan rastgele iki tane seçerek bu şekilde doğrular oluşturalım. Ve her doğru için bu iki noktanın dışında kalan beş noktadan iki noktada seçeyim. Onları da tepe noktası kabul edeyim. Bu şekilde üçgen çiftleri oluşturayım. O zaman böylece istenen şartı gerçekleştirmiş oluruz. yedinin ikilisi kaç yapar? yirmi bir yapar. beşin ikilisi de kaç yaptı arkadaşlar? on yaptı. O zaman cevabımız nedir? iki yüz ondur. Yani benden istediği şart ne? Herhangi üç doğrusu olmayan yedi nokta. Rastgele ben bunları seçebiliyorum diyor. Doğrusallık olmuyormuş. Ve birer kenarları çakışık. Şimdi çakışık olması için nasıl olması lazım? Mesela işte tam şu şekilde tarif etmemiz lazım. O zaman öncelikli olarak ben şu şartı yerine getirmek için rastgele ben iki tane nokta seçerek doğrular gösteriyorum. Ve her doğru içinde dışarıdan iki tane nokta seçiyorum. Onları da tepe noktası diye düşünelim. Onlarla beraber ne oluyor? Farklı farklı üçgenler, üçgen çiftleri oluşuyor diyebiliriz. iki yüz on tane. Şimdi geldik ikinci sorumuza. İkinci sorumuza demiş ki altı elemanlı bir kümenin elemanları ile A B C üç basamaklı sayılar yazılacaktır. Yalnız A küçük B olacak, A küçük C olacak. Kaç tane üç basamaklı A B C sayısı yazılabilir demiş. Hmm. Şimdi ben bu ikisini bir araya getirmeye çalışıyorum. Mesela şöyle bir şey olabilir mi? Olur. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Olur. Peki şöyle bir şey olabilir mi? Olur. Zaten istedikleri durumlar bunlar oluşuyor. Şimdi bunları şöyle yapıyoruz. Mesela altı elemandan üç tane eleman seçeceğim. Altın üçlüsü. Bakın rastgele üç tane eleman seçiyorum. Kafanıza estiği gibi üç tane eleman seçiyorsunuz. Ve küçüğü sola, ortancıyı ortaya, büyüğü de sağa yazdığınızda her seçtiğiniz üçlüye karşılık sadece bir tane üç basamaklı A B C sayısı yazabiliyorsunuz. Mesela rastgele sallayalım. iki, dört, bir seçelim.
Bu üç rakama karşılık sadece benim yazabileceğim yüz yirmi dört vardır. Küçükten büyüğe. Mesela dört, altı, üç seçelim. üç yüz kırk altı. Sen rastgele üç tane rakam seç. Bunlar otomatikman sadece tek bir dizilişe sahip olacaklar küçükten büyüğe. O zaman ben şöyle bir şey yapıyorum. altı rakamdan üç rakam seçiyorum. Bakın altı rakamdan üç rakam seçiyorum. Otomatikman bu şart yerine gel-, gelir diyorum. Aynı şekilde altı taneden üç rakam seçiyorum. Yine otomatikman bu şart yerine gelir diyorum. Şimdi şurada şu ikisinin eşit olması var. O zaman ben aslında üç rakam değil iki rakam seçeceğim. Nasıl? Mesela iki ile dördü seçtim. O zaman söyleyeceğim sayı iki yüz kırk dört olur. bir ile beş seçtim, yüz elli beş olur. beş ile bir seçtim, beş ile bir seçtik. altı ile ikiyi seçtim, iki yüz altmış altı olur gibi. O zaman burası da altının ikilisi olacak arkadaşlar. Bunların toplamı yirmi, kırk, on beş daha elli beş yaptı. O zaman bizim doğru cevabımız kaç gelir arkadaşlar? elli beş gelir diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun cevabıydı. <clears throat> Şimdi üçüncü sorumuzda şekilde verilen K L M N dikdörtgeni birim karelerden oluşmaktadır. Bu şekilde üç kırmızı boyalı bölgeyi de kapsayan kaç farklı dikdörtgen vardır? O zaman ben başlıyorum. Bak şurayı kapsatacağım. Yani aslında bu taralı bölgeyi kapsayacak. Üçünü birden kapsaması demek şu bölgeyi kapsaması lazım. Şimdi bu şeye benzer. Ee, şimdi siz kuşak olarak gazeteden kupon kesmiş kuşak değilsiniz. Ee, siz belki hani dergilerden, mergilerden proje ödevi hazırlamak için bir şeyler kesmişsinizdir. Onu da öyle yapmıyorsunuzdur. İnternetten çıktı alıyorsunuz. Ha, internetten çıktı aldınız, kestiniz diyelim. Tamam, öyle yapalım. Şimdi sizin şu parçayı, şu A dört kağıdından şu parçayı kesmeniz isteniyor. O zaman ne yaparsınız? Ha, bu fotoğrafta mesela burada bir fotoğraf olsun. O fotoğrafın zedelenmemesini istiyorsunuz. O zaman bir tane solundan kesersiniz, bir tane sağından kesersiniz. Bir tane altından kesersiniz, bir tane üstünden kesersiniz. Tam o istenilen fotoğrafı oradan çekersiniz. Ben de aynı mantıkla, yani bu taralı bölgeyi içine alacak şekilde ne yapmaya çalışıyorum? Bak bir daha göstereyim. Şurayı içine alacak şekilde dikdörtgenler oluşturmaya çalışıyorum. O zaman sol taraftan bakın bu iki tanesinden bir tanesini seçmem lazım. Nereye yapalım onu? Buraya yapalım, değil mi? Şuraya yapalım. Şurayı silelim. Sol taraftan iki taneden bir tane seçiyorum. Şimdi ben ne yaptım? Sol taraftan kestim. Aynı şekilde sağ taraftan da bir tane keseyim. Üçün birlisi. Ve böylece ne yaptık? Biz fotoğrafı soldan sağdan keserek bu şekilde aldık. Alttan üstten de kestiğiniz zaman tam o taralı bölgeyi ne yapmış olacağız? Kapsamış olacağız. Üstten de ne yapalım? Mesela üstten de şuradan üç tane var galiba. üç taneden bir tanesini seçeceğiz. Alttan, alttan seçme hakkın yok. Otomatikman bunu seçeceksin. O da birin birlisi. Ve böylece ne yaptık? Biz dikdörtgenler oluşturduk. Dikdörtgen nasıldır? İki tane yatay, iki tane düşey. Buna şarta göre. O zaman iki tane yatay, iki tane düşey seçeceğim.
Düşeylerin şartı biri bu tarafta biri bu tarafta olmalı. Yatayların şartı biri üstte olmalı, biri altta olmalı. Ve böylece siz ne yapıyorsunuz? Taralı bölgeyi içeriye sıkıştırıyorsunuz. O zaman bunun sonucu ne yapar? iki çarpı üç çarpı üçten on sekiz yapar diyebiliriz. Sorumuzun cevabı için. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi. İkinci sorumuzun cevabı. Pardon, üçüncü sorumuzun cevabı. Yukarıda verilen şekilde birim karelerden oluşmakta. Peki bu şekildeki noktalar kullanarak kaç farklı doğru oluşturulabilir? Hmm. Yansın dünya derim ben bu sorulara. dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yani on dört taneden iki tane seçtiğin zaman, yanlış saymadım değil mi? Yanlış saydım. beş, on, on üç, on altı. on altı taneden iki tane seçtiğim zaman rastgele birleştirdiğim iki tane nokta her defasında farklı iki tane farklı doğrular verecek bana. Tamam mı? Şimdi bunun dışında on altının ikisi dedik ama hocam ya sen şimdi bununla bunu aldın. E bununla bunu da aldın. Aynı doğruyu kapsamadın mı? Kapsadın. Orada bir rahatsızlık var. Değil mi? O zaman şöyle yapalım. E, mesela şuradaki beş taneden rastgele seçtiğin iki tane geri alalım. Şimdi ben ne yaptım? Tüm durumu buldum. Bu benim tüm durumum. Şimdi ben çıkarma işlemleri yapacağım. Bir tık küçülteyim şunu. Bir tık daha küçülteyim. Şöyle yapayım. Şurada görelim bir. Şimdi ben dedim ki on altının ikilisi tane, ben ne yapıyorum? İkili nokta belirliyorum. Yalnız hocam ikili, her seçtiğin ikili farklı farklı doğru oluşturmaz. Neden? Şunla mesela şu farklı doğru oluşturmayacak. Değil mi? Kaç farklı doğru oluşturabilir diyor ya. O zaman şöyle yapalım. Şurada mesela beşin ikilisi var değil mi? Bu beşin ikilisinden ikileri geri alalım. Şuradaki beşin ikilisileri de geri alalım. Yani iki tane. Onlar aslında aynı doğru üzerinde oldukları için ben onları iki kere sayamam. Bir kere saymam lazım. Sonra başka ne var? Mesela şurada dördün ikilisinden bakın üç tane var. Doğru. Şimdi bir de üç taneli olanlara bakalım. Mesela burada bir tane var. Burada bir tane var. Şimdi bunlar birim ve özdeş kare oldukları için dikkatli bakın. Mesela iki tane saydım ya. Bir tane de burada var üç. Bir tane de burada var dört. Bir tane de burada var beş. Bir tane de burada var altı. Bir tane burada var yedi. Bir tane burada var sekiz. Bir tane burada var dokuz. Bir tane burada var on. on tane üçün üçlüsünü geri alacağım. Ve ben şu an piyasada doğru moru bırakmadım. Yani bütün hepsini almış oldum. Hocam hakkını yiyemezsin. Şimdi şurada en nihayetinde bir tane var. Şurada da bir tane var. Yani şunları toplamını ne yapmam lazım? Eklemem lazım. Yani on beşi eklemem lazım. Çünkü hani ee, şöyle düşünelim. Mesela daha basit başka açıklamasını yapayım. Mesela Burada mesela kaç üçgen vardır dediğinde mesela rastgele ben şöyle diyorum. beşin üç tabii değil mi? beşin üçlüsü diyorum. Bu kadar üçgen var. Hocam olmaz. Sen ne yapamazsın? Bu üçün üçlüsünü alamazsın deyip üçün üçlüsünü geri çıkartıyoruz. Değil mi? Aynı mantıkla. Ya da şöyle yapalım. Mesela burada kaç tane, mesela iki tane de şöyle doğru yapayım. beş tane doğru var. Bu beş tane doğru kaç farklı noktada kesişir dediğinde diyorsun ki beşin ikilisi hocam diyorsun. Hocam hakkını yeme. Şimdi bak buradakileri fazladan hesapladın. Ne, ne kadarını fazladan hesapladın? Bu üç taneden iki tanesi kendi aralarında üç noktada kesişmeyecekler. Bir noktada kesişecekler. Ama ben üçün ikilisini geri aldığımda bu üç doğrunun aralarında oluşturduğu bütün kesişimleri geri aldığım için hakkını yemeyelim diyelim bir tane geri vereceğim. O bir tane geri verme var ya, işte aynısını burada, biz burada yapıyoruz. Yani ben aslında bütün beşin ikilerini çıkarıyorum ya, hakkını yemeyelim. Orada bir tane doğru var. Şurada da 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 bir tane doğru var. Ben onları çıkardım oluşabilecekleri. Sonra geri verdim. Şimdi bunun sonucu kaç çıkacak? Allah kerim. on altı çarpı on beş bölü iki yani yüz yirmi. Eksi on, yirmi. Eksi dört, altı, on sekiz. Eksi on, otuz artı on beş. Kaç yaptı Soner? yüz yirmi, yüz otuz beş çıkaracağız. yirmi, elli, altmış sekizden. Kaç yaptı? altmış yedi yaptı sorumuzun cevabı. Yani doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Biraz büyük bir alan olduğu için e, sayılar biraz karmaşık olabilir. Varyasyonları daha küçük olan modellerden daha büyük modelli bir soru olmuş. E, kurguyu iyi düzenlediğiniz zaman, benzettiğiniz zaman soru modelini o zaman üstesinden geleceğiniz diye düşünüyorum. <clears throat> Şimdi geldik beşinci sorumuza. Şimdi, şimdi artık eski haline geri dönelim bence. Beşinci sorumuza diyor ki aynı düzlemde bulunan ve çakışık olmayan dört tane kare var. Şimdi dört tane karemiz var efendim. Ve üç tane de doğrumuz var. Peki en çok kaç noktada kesişirler diyor. Tamam. Şimdi nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Şimdi bir tane kare, bir tane doğruyu kesiştirebiliriz. İki tane kareyi kesiştirebiliriz. İki tane de üç e, doğruyu kesiştiririz. İşte bunların hepsi de toplam ne kadar kesişebiliyorsa o kadar. Hocam nasıl bulacağız? Nereden biliyorsun aynı kesişmediğini? Ya bilgisayar ortamında çizersin. Yani mükemmel bir çizim yaparsın. En çok diyor ya, hiç denk gelmediğini düşünerek hesap yapacağız. Yani ben iki tane kare seçtiğimde dört kareden iki kare seçtim ve iki kare, biz bunun örneğini yapmıştık. iki kare kaç noktada kesişiyordu? sekiz noktada kesişiyordu. Ben ne yaptım? iki kare kesiştirdim. Şimdi iki doğruyu kesiştirelim. üç doğrudan rastgele seçtiğim iki doğru bir noktada kesişecek. Tamam. Şimdi biz bir tane kareyle bir tane doğruyu kesiştirelim. O zaman dört doğrudan bir tane.
Pardon, dört kareden bir tane, üç doğrudan bir tane ve çarpım kesişim sayısı. O zaman kaç farklı durum olduğunu ve kesişim sayısı diye bir ifademiz var. Mesela dördün ikilisi kaç farklı kare seçebiliyorum çarpı kesişim sayısı. üçün ikilisi kaç farklı doğru kesiştirebiliyorum çarpı kesişim sayısı. Kaç farklı kare ve doğru kesiştirebiliyorum çarpı kesişim sayısı. İşte bunun sonucu kaç çıkıyorsa. Burası altı geliyor. altı çarpı sekiz kırk sekiz. kırk sekiz üç daha elli bir. elli bir yirmi dört daha kaç yapar Soner? yetmiş beş mi yapar? Var mı şıklarda var. Tamam. O zaman doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Bursa geldi diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun cevabıydı. Şimdi geldik altıncı sorumuza. altıncı sorumuzda yukarıdaki şekilde kırmızı renkli dikdörtgeni içine alan, şimdi bunu içine alacak, mavi renkli dikdörtgenin tamamını içine almayacak. Hmm, bunu içine alacak ama. Yine biraz önce yaptığımız şuradaki soruya benziyor galiba, değil mi? Şunu içine alacak. Bu kesin, değil mi? Ama bunu içine almayacak. Ya ben diyorum ki bunu içine alan kare sayısını bakalım. Bu dikdörtgen sayısına bakalım. Sonra ikisini birden içine alanlara bakalım. Tüm durumdan istenmeyeni çıkaralım. Tüm durum ne? Bunu içine alanların, yani şunu <laughs> gösteremiyorum ki. Şunu içine alan kaç tane dikdörtgen var dediğinde yine aynı mantık, fotoğraf keseceğiz. Sol taraftan bir tane, sağ taraftan bir tane, üst taraftan bir tane, alt taraftan bir tane. Şimdi sol taraftan bir, iki, üç, dört. dördün birlisi. Sağ taraftan da bir tane, ikinin birlisi. Alt taraftan bir tane, ikinin birlisi. Üst taraftan bir tane, üçün birlisi. Ve ben böylece şu parçayı içine alan, şunları temizleyelim şimdi. Şu parçayı içine alan to- toplam dikdörtgen sayısını buldum. Yani dört, dört, on altı, kırk sekiz tane. Bu tüm durum. <clears throat> Şimdi benden istediği şey ne? Bunun tamamını içine alsın istemiyor. Ya alsın ya. Biz onu çıkaracağız çünkü, değil mi? O zaman şunun içine alan kaç tane var diye hesap yapalım. O zaman bunun içine alan varsa şuradan bir tane seçeceğim. Sonra buradan bir tane seçeceğim. Sonra alttan bir tane seçeceğim. Sonra üstten bir tane seçeceğim. Bu da istenmeyen durum olacak. Yani kaç yaptı? on altı tane. Bu da istenmeyen. O zaman tüm durum eksi istenmeyen ne yapar arkadaşlar? kırk sekizden on altı çıkartırsanız otuz iki çıkar sorumuzun cevabı. Yani kaçıncı sorumuz? Altıncı sorumuzda cevabı Bursa'ymış arkadaşlar. Yukarıdaki bir spor salonunda bulunan dört farklı raf verilmiş. Ağırlık çalışması için kullanılacak olan Yeterli sayıda bulunan özdeş beş, on, on beş, yirmi kilo ağırlıklar her raftan birbirinden farklı iki ağırlık olacak şekilde yerleştiriliyor. Örneğin böyle bir şey, böyle bir şey, böyle bir şey. Buna göre kaç farklı yerleştirme işlemi gerçekleştirilebilir demiş. Ama benim elimde bir tane raf var ha. Burada sanki örnekte farklı farklı demiş ama benim elimde bir tane raf var. O zaman biz şöyle bir şey yapalım. Ben bu beş, on, on beş, yirmiden dört taneden iki tanesini seçeyim buraya koyayım. Sonra tekrardan dört taneden iki tane seçeyim buraya koyayım. Sonra tekrar dört taneden iki tane seçeyim buraya koyayım. Sonra tekrar dört taneden iki tane seçeyim buraya koyayım. E tam bitti. Yani şu şununla gelecek, şu şununla gelmeyecek demiyor ki. Bir tane yani beş, on, on beş, yirmi tekrarlamayacak zaten. Kombinasyon yaptığımız için tekrarlama yok. Yani bu dört taneden iki tanesi gelecek. iki tane beş gelmeyecek. O zaman dördün ikisi kaç yapar? altı. altı çarpı altı çarpı altı çarpı altı. Kaç yapıyor? iki yüz on altı çarpı altı. bin iki yüz doksan altı. Doğru cevabımızda ne gelmesi lazım? bin iki yüz doksan altı gelmesi lazım diyebiliriz. Doğru cevabımız ne geldi arkadaşlar? Edirne geldi. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Bir okulda idareci beş farklı sınav yapılacak. Bir sınıf için sınav takvimi hazırlayacak. Peki bir günde en fazla üç sınav yapılıyor. Sınavların pazartesiden başlayıp çarşambaya kadar olan geçen üç gün içerisinde tamamlanması isteniyor. O zaman üç günümüz var bizim. Bu şekilde kaç farklı şekilde sınav takvimi hazırlayabilir? Şimdi o zaman üç günümüz varsa ve beş tane sınavımız varsa mesela bir gün üç tane, bir gün iki tane, bir gün sıfır tane olabilir. Bir gün üç tane, bir gün bir tane, bir gün bir tane olabilir. Bir gün iki tane, bir gün iki tane, bir gün bir tane olabilir. E tamam oldu o zaman. Şimdi o zaman bizim durumlarımız bunlar. Bunlar yalnız nedir? Günlerin içerisindeki sınav sayıları. Yalnız hangi sınavın nasıl sıralanacağı ile ilgili bir bilgimiz yok. O zaman bunlar da kendi aralarında sıralanacaklar. Şimdi o zaman biz şöyle yapalım. Burada üç, iki, sıfır ya. Hangi güne üç sınav, hangi güne iki sınav geleceğini bilmediğim için bunlar kendi aralarında üç faktörel farklı sıralanır. Sonra beş taneden üç tanesini seçerim. Sonra geri kalan iki taneden iki tanesini seçerim. Ve ben sınav takvimini hazırlamış olurum. Bir durum bu. Şimdi şunlar kendi aralarında üç faktöriyel bölü iki faktöriyel sıralanır. Şimdi ben sınavları seçiyorum. beş taneden üç tanesini, iki taneden bir tanesini, bir taneden bir tanesini. Yani siz sınavın günlerini yerleştirdiniz ama sınavlar da kendi aralarında change olacak değil mi? Burası ne yapacak? üç faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı beşin ikilisi, üçün ikilisi, birin birlisi. O zaman ne oldu? altı çarpı on çarpı bir altmış. Burası ne oldu? üç çarpı on çarpı iki altmış. Burası ne oldu? üç çarpı on çarpı üç doksan. Topladığınız zaman kaç yaptı arkadaşlar? iki yüz on. Demek ki iki yüz on farklı şekilde ne yapabiliyormuşuz? Sınav takvimi oluşturabiliyormuşuz. Bu da sekizinci sorumuzun cevabıymış. Şimdi geldik dokuzuncu sorumuza.
Diyor ki A B ile K L birbirine paralel. Bu da buna paralel. Diyor ki elinde dört beş tane ağırlık var. Buralara yerleştirecek. Her kefesinde bir ağırlık olacak şekilde alfa beta'dan büyük. Alfanın beta'dan büyük olması ne demek? Şimdi mesela şu A kefesi, B kefesi, P kefesi, R kefesi olsun. Yani alfa daha genişse yani aslında daha ağır baskı, yani aradaki fark daha geniş. Yani o zaman ben şöyle söyleyeyim mi? B'den A'yı çıkardığımdaki fark P'den R'de, R'yi çıkardığımdaki farktan daha büyük. Ve benim elimde ne var? bir, iki, üç, dört, beş var. Ben bunu manuel yapmak isterim açıkçası bu soruda. Şimdi mesela buna beş kilo koydum. Buna bir kilo koydum. Şimdi aradaki fark ne oldu? dört oldu. Şimdi beş ile biri harcadık. O zaman buradan seçmeleri nasıl yapabiliriz? Mesela dört üç yazabiliriz buraya. üç iki yazabiliriz. Bir de dört iki yazabiliriz. Değil mi? Kefelere bunları yazdığımız zaman farklar hep e, soldaki farktan daha küçük olmuş olacak. Şimdi bir durum böyle oluştu. Yani burada üç tane durum oluştu. Şimdi B'ye beş, A'ya iki yazdım. Aradaki fark kaç oldu arkadaşlar? üç mü oldu? üç olduğuna göre şimdi ne yazdım? beş yazdım, iki yazdım. Aradaki fark üç ise mesela ben buraya dört üç yazabilirim. üç bir yazabilirim. Bak mesela ben buraya dört bir yazamam işte. Çünkü buradaki fark üç, buradaki fark üç ya, patlarız. O zaman burada da kaç durum oluştu? iki durum oluştu. Peki ben şimdi buraya beş, buraya üç yerleştirsem, buraya beş, buraya üç yerleştirdim. beş yerleştirdim, üç yerleştirdim. O zaman ben buraya sadece iki bir yerleştirebilirim. beşi üç yerleştirdikten sonra değil mi? iki bir yerleştirelim. O zaman burada da bir durum oluştu. Peki mesela ben buraya dört bir yerleştirsem, o zaman burada soldaki fark kaç? üç. O zaman mesela ben buraya beş üç yerleştirebilirim. Yani P kefesine beş, R kefesine üç yazarsam aradaki fark iki. Şimdi peki beş üç yaptım. beş iki yapamam. üç iki yapabilir miyim? üç iki de yapabilirim değil mi? üç iki koyarsam buradaki fark bir, buradaki fark üç. Tamam, sol taraf daha ağır bastı. O zaman burada da kaç durum oluştu? iki durum oluştu diyebiliriz. Peki dört bir, dört iki yapsam. He, bak mesela dört iki yapsan olmuyor. Otomatikman buraya bir üç beş seçeceğin için değil mi? dört iki seçemiyorsun. Peki dört iki, üç bir seçsem. He, bak üç bir seçersem burayı da beş dört seçersem buradaki fark iki, buradaki fark bir. Burada da bir durum oluştu diyebiliriz. Şu sağ tarafa yazdıklarım benim durum sayılarıydı. Kaç yaptı arkadaşlar orada? üç, beş, altı, sekiz, dokuz. dokuz farklı şekilde biz ne yapabilirmişiz? Buraya yerleştirebilirmişiz. Benim aslında orada soruyu kazandığım yer neresi oldu biliyor musunuz? Şu alfanın beta'dan büyük olması, yani aslında B'nin A'daki B ile A arasındaki farkın P ile R arasındaki farktan büyük olmasından oldu. Sonra manuel sayarak hesapladım. Yani sayarak hesaplanır herhalde, bilmiyorum ama ben sayarak hesapladım.
Şimdi geldik onuncu sorumuza. Yandaki şekil dokuz adet birim kareden oluşturulmuş. Buna göre şekildeki noktalar kullanılarak bir kenarı K L olan kaç farklı ikizkenar üçgen çizilebilir demiş. Şimdi bir kenarı K L'ymiş. Şu zaten çat diye çıktı. Bir tane böyle var. Bir tane de böyle var. İki tane buldum ben ikizkenar üçgen. Peki. Mesela bir tane şöyle bir ikizkenar üçgen buldum. Sonuçta hipotenüs falan demiyor. Bir kenarı diyor. O zaman şimdi bir kenarı burası olacak şekilde etraftan döneceğim. Şu an iki tane bulmuştuk. Şimdi bir tane böyle bulduk. üç etti. Bir tane böyle buluruz. Daha doğrusu iki etti böyle olunca. Sonra bir kenarı bu. Mesela şöyle bir şey bulabilirim. Değil mi? Yani şöyle bir şey olabilir. Etti üç. Sonra şurasıyla beraber şöyle bir şey yapabilirim. Böylece de buradan da dört tane yakaladım galiba. Evet. Sonra başka yakalayabilir miyim? Burası, he, burasını taban kabul edersem bakın şöyle de yakalayabilirim. Şöyle de yakalayabilirim. İki tane de buradan yakaladım galiba. Doğru mu? O zaman toplam kaç tane yaptı? sekiz tane bu şartı yerine getirecek. <laughs> Şurada sekiz gördüm ya, sekiz işaretlemeye çalışıyorum. <laughs> Şurada da sekiz tane ne varmış? İkizkenar üçgen varmış diyebiliriz. Ve böylece kombinasyon testlerini de tamamlamış olduk. Bir sonraki testte yani binom konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.